Mutlu Partner cinsel sağlık ürünleri erken boşalmayı önleyici, geciktirici sprey tanıtım videosunu sunar. Erkekler, erken boşalma kabus olmaktan çıkıyor. Yıllardır güvenle sattığımız Almanya'dan ithal erken boşalma sorunundan sizi kurtaracak geciktirici spreylerimiz sayesinde artık tam zamanında boşalacaksınız. Çok mu erken boşalıyorsunuz? Cinsel ilişki süreniz çok mu kısa? Tam zamanında mı boşalmak istiyorsunuz? Cinsel ilişki bitiminde kadın partnerinizle beraber mi boşalmak istiyorsunuz? Tüm bu sorularımıza cevabınız evet ise sıfır iki yüz on altı dört yüz elli altmış üç sıfır yedi nolu telefonumuzdan M P yüz elli dokuz No ile geciktirici spreyimizin siparişini verebilirsiniz. Erken boşalmayı geciktiren spreyimizin size kazandıracağı cinsellik ve zevk dolu dakikaların keyfini sürün. Size garanti veriyoruz. Türkiye'de sadece mutlu partner nokta com sitemizden alacağınız geciktirici spreylerimiz ile ortalama kırk beş dakika ile bir saat arası geç boşalacaksınız. Siz ve partneriniz uzun bir cinsel yaşam ile zevkin doruklarına çıkacaksınız. Erken boşalmayı önleyen M P yüz elli dokuz ürün kodlu geciktirici spreyimiz Almanya'dan ithaldir ve ortalama iki yüz kullanımlıktır. kırk beş C C'lik metal kutuda satışa sunulmuştur. Gömlek cebinde dahi taşıyabileceğiniz spreyimiz cep boyutudur. Erken boşalmayı önleyen geciktirici spreyimizi nasıl kullanacaksınız? Mutlu partner nokta com alışveriş sitemizden alacağınız geciktirici sprey cinsel ilişkiye kırk beş dakika ve on beş dakika kala penisin uç ve dip kısmına üçer kez sıkılır. Sizi bir saate kadar geç boşaltarak sizi ve partnerinizin beraber boşalmasını sağlar. Geciktirici spreyimiz haricen kullanıldığından belirtilen yan etkisi yoktur. Piyasada satılan çok sayıda geciktirici spreyler var. İnanın çoğu bir işe yaramıyor ve cildi tahriş etme durumu da var. Mutlu partner nokta com sitemizden alacağınız geciktirici spreyler Almanya'da Avrupa Birliği normlarına göre üretilmiş ve yan etkisi olmayan ürünlerdir. Geciktirici spreylerimize o kadar güveniyoruz ki hemen iade garantisi veriyoruz. Memnuniyetsiz bir durumda hemen ürününüzü geri alıyoruz. Sözde değil, özde söz veriyoruz. Alın, kullanın, memnun kalmazsanız hemen iade edin. Mutlu partner nokta com alışveriş sitesi, sipariş telefonumuz sıfır iki yüz on altı yedi yüz on üç çift sıfır. Siz de erken boşalma sorununuzdan mutlu partner nokta com alışveriş sitemizden alacağınız geciktirici sprey ile kurtulun. Paketleme konusunda mutlu partner nokta com olarak çok titiziz. İstediğiniz ürünü önce kapalı zarfa koyuyoruz. Sonra zarfı kargo poşetine koyup Ağzını kapatıyoruz. Paketin üzerinde ürünle ve gönderici firma ile ilgili cinsellik çağrıştıracak hiçbir ibare yoktur. sıfır iki yüz on altı üç yüz kırk yedi seksen sekiz yetmiş üç nolu telefonumuzdan paketleme ile ilgili bilgi alabilirsiniz. Gizlilik konusunda son derece titiziz.
Mutlu Partner Sağlık Ürünlerine hoş geldiniz.
Titreşim halkası cinsel birleşme esnasında daha fazla zevke ulaşmak için çiftlerin beraber kullandıkları pille çalışan halka şeklindeki titreşimli bir uyarıcıdır. Cinsel iletişimi güçlendiren, güven duygusunu arttıran ve bu paylaşımı iki taraf için de etkin kılan titreşim halkası, erojen bölgelere yapılan simülasyon sayesinde olmaktadır. Titreşim halkası özel tasarımı sayesinde erkekte erken boşalma süresini geciktirmeye yardımcı olurken, kadında ise klitoral uyarıyı kolaylaştıran güçlü titreşimler sayesinde daha rahat orgazm sağlar. Mutlu bir beraberlik, cinsel tatmin duygusu yükseldiğinde artar. Titreşim halkasını kullanmayı tercih eden çiftler arasındaki heyecan ve zevk maksimum oranda olacaktır. Her kullanımda farklı duygular, değişik heyecanlar ve orgazm yaşatacağı için bundan sonraki her deneyim çiftlere eğlenceli bir tecrübe olacaktır. Titreşim halkası hassas bölgeleri uyararak cinsel ilişkiyi hem daha zevkli hem daha eğlenceli hale getirir. Ayrıca kendi kendine daha yoğun orgazm yaşamak isteyen kadınlar tarafından çok tercih edilen ürünler arasında yer almaktadır. Çiftler tarafından kullanımı oranı yüksek olan titreşim halkası son zamanlardaki en popüler titreşim halkasıdır. Titreşim halkasının özellikleri: plastik bir koruyucu kılıfla kaplı hazne, küçük bir pille ve emniyetli şekilde çalışır. Yumuşak, yüksek kaliteli plastik yapısı son derece rahat bir kullanım sağlar. Özel tasarlanmış uyarıcı baş kısmı kadında hassas bölgeleri uyarır ve ilişkiden daha fazla zevk almalarını sağlar. Esnek halka sayesinde her kalınlıktaki penise uygundur. Kabarcıklı halka kesinlikle kaymaz. İlişki bitimine dek ilk halinde kalır. İlişkinin yaklaşık yirmi dakikaya kadar uzamasına yardımcı olur. Prezervatif ile birlikte rahatlıkla kullanılabilir ve prezervatifle kullanılması tavsiye edilir. Cinsel birleşmede memnuniyet için halkanın çapı yirmi beş milimetredir. Titreşim halkası ile birlikte prezervatif kullanılması tavsiye edilir. Penis üzerine bir prezervatif yerleştirin. Sarılmamış kısmın dışa dönük olduğuna emin olun ve prezervatifi takın. Penisin dip kısmına ulaşana kadar titreşim halkasını sertleşmiş penisin üzerine kaydırın. Titreşim halkasının yukarı doğru pozisyonda yerleştirildiğinden emin olun. Cinsel ilişki esnasında titreşimi başlatmak için düğmeye hafifçe basın.
Titreşim halkasını sipariş vermek için sıfır iki yüz on altı yedi yüz on üç çift sıfır nolu telefonumuzu arayabilirsiniz. Titreşim halkasını başkalarıyla ortak kullanmayın ve paylaşmayın. Kadınlar titreşim halkasını vajina üst kısmına ve klitorise uygulayarak da orgazm olabilirler. Titreşim halkasını penisin dip kısmına kadar kaydırarak kullanınız. Kadınlar titreşim halkasını vajina üst kısmına uygulayarak veya klitorise uygulayarak da kullanabilirsiniz. Mutlu Partner cinsel sağlık ürünleri olarak sizin kişisel güvenliğinize çok dikkat ederiz. Her ihtimale karşı aldığınız cinsel ürünü önce hediye paketine koyarız. Böylelikle birinci güvenlik önlemi alınmış olur. İkinci önlem olarak hediye paketine koyulmuş olan ürününüzü ağzı kapalı zarfa koyarız. Sonrasında üçüncü önlem olarak ürününüzü ağzı kapalı kargo poşetine koyarız. Kargo poşetinin üzerinde de görüldüğü üzere ürün ve şirketimizle ilgili hiçbir ibare yoktur.